Yasemin Liva.
Merhaba arkadaşlar. Yasemin Liva'nın kuşlarına bakın. Bu mavi olanın adı Baboş, beyaz olanın adı da Irmak. Şimdi ben onları Yasemin Liva'nın yanına götüreceğim. Irmak Yasemin Liva'nın sırtına çıkacak. Gel bakalım Irmak. Gel kızım. Irmak. Ay dövüşüyorlar. Yine dövüşe başladı yaramazlar. Baboş dur oğlum. Dur oğluşum. Gel oğluşum, yapma oğlum öyle. Gel Irmak. Ay kaçıyorlar. <laughs> Yaramazlar. Ya böyle yaramazlık yapmayın lütfen. Gel Irmak. Gel kızım gel. Gel Irmak'cığım gel. Ah Baboş gitti bile. Baboş. Yaramaz Baboş. Nereye gidiyorsun oğlum? Yasemin Livacığım. Irmak seni istiyormuş. Uzat bakalım kolunu. Atla Irmak'cığım. Bakın Irmak Yasemin Liva'nın omzuna çıkıyor. Baboş da koltuğa gitti. Atladı kızım.
Hadi at bakalım.
<laughs> Atladı. Ay. <laughs> Ya arkaya atladı ya. Kuşlar. Yaramazlık yapıyor bunlar, hep dövüşüyorlar.
Evet arkadaşlar, galiba hep hiç alışamadılar daha kendilerine.
Alışamadılar mı annem?
Evet, yeni geldiklerinde hiç çok alışamamışlardı. Şimdi,
Çok yaramaz bu kuşlar ya.
evet, şimdi birazcık alıştı arkadaşlar.
Gel bakalım Irmak. Gel bakalım Irmak. Al bakalım Yasemin Liva ablası. Ay Yasemin Liva'nın kafasına geldi Baboş. Git Baboş. <laughs> Bana geldi şimdi de ya. Baboş dur oğlum. <laughs> Ay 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 kızımın sırtında geziyor. Ay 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 ay. Ay ikisi de Yasemin Liva'nın omzuna kondu. İnanmıyorum size ya. Gelin buraya ya. Ya ikisi de benim elime geliyor şimdi. <laughs> Ay, Isırma Baboş.
Çok komiksiniz siz bence.
Çok komik kuşlar bunlar. Nereye? Hayırdır?
Annem ben
Hayırdır Baboş? Irmak sen atlama. Sen gel Liva'nın koluna kon bakayım.
<laughs> Gıdıklanıyorum.
<clears throat> Uzat elini kızım. Gelsin eline. Parmağını uzat ona. <laughs>
Sırtında gelsin istiyorum. Hadi kız.
Sırtında mı gezsin? Irmak, Baboş. Baboş da sizi izliyor. Ay geldi. Gitti geri Baboş. <laughs>
Irmak hala benim yanımda.
Irmak'ı mı çok seviyorsun, Baboş'u mu?
Irmak çünkü o Çok güzel birazcık.
Irmak daha mı güzel?
Evet. Baboş da benim kuşumdu. Anneannemin kuşumdu bu. Irmakçık. Sonra ölmüştü.
Evet anne.
Ya öldü deniz ya da bir tane başka kuşların arkadaşları.
Öyle mi anneciğim? Ne kadar da güzel duruyor Irmak omzunda ya. <laughs> Irmak, sen ne yapıyorsun Yasemin Liva'nın omzunda kızım?
Sakın buraya gelmesin baboş.
Baboş sen sakın gelme baboş. Baboş sen ısırıyorsun. Irmakçık ısırmıyor.
Aslında o benim kuşumdu baboş. Sonra
Bak geldi <laughs> yaramaz. Dur kızım dur, gelirse ben alırım, korkma. Baboş sakın Yasemin Liva'nın omzuna gitmiyorsun. Tamam mı? Sen Yasemin Liva'yı ısırdığın için Yasemin Liva senden korkuyor.
kulağımın dibinde var.
Yaramaz baboş.
Arkadaşlar bakar mısınız ne güzel duruyor.
Bakın Irmak'a bakın. <laughs> Anneciğim şuraya koltuğa gelir misin rica etsem? Ah, Yasemin'in eline geliyor bakın ya.
Aa,
<laughs>
atladı. Biraz kelime acıttı arkadaşlar.
Çünkü birazcık tırnakları var ama çok acıtmamıştır eminim.
Birazcık çok da azıcık. Irmağımı geri verir misin anne?
Tabii ki de geri veririm anne.
Tamam.
Irmak.
<laughs> Tırmanıyor.
Ya yine tırmanıyor Irmak. Ah, baboş arkasına geldi. Korkma anne, baboş da sana bir şey yapmaz. Bence o da seninle... Ah, ikisi de buraya çıktı. Baboş da sizin oyununuza katılmak istediği için geliyor bence.
Bence ikisini koy.
Omzuna mı?
Evet. Biri burada, biri burada.
Deneyelim hadi bakalım.
Arkadaşlar, bu baba çok yaramaz. Benim buramı yaptı tırnağıyla. Çok acıyor.
Hadi o zaman onu götürelim annem.
Evet, kafesine koyalım.
Hadi onu cezalandırıyoruz şimdi. Baboş'u cezalandırıyoruz. Baboş kafese gidiyor.
Evet.
Aç kızım kafesini. Aç baboş'un kafesini. Gir bakalım baboş. Sen cezalısın.
Ay.
Baboş sen cezalısın. Sen çıkmayacaksın kafesten.
Yaşasın, yaşasın. Arkadaşlar, şimdi Irmağı ben seviyorum canım kuşumu. Kafasından da sevdiriyormuş. Şimdi anladım. Küçük kızımıza.
<laughs> Küçük kızımız mı bu bizim?
<laughs> Evet. Bu kuş birazcık ondan büyüktü.
Evet.
Ondan bu bizim küçük kız.
Irmak, küçük kızımız.
Ay çok tatlı.
Evet ya, bakın Baboş Yasemin Liva'nın yüzünü kızarttı.
Evet.
Terbiyesiz Baboş, yaramaz Baboş.
Evet, onu salondaki kafeslere koydum.
Evet, onu salondaki kafese koydu kızım, ceza verdi.
Uy, öptü beni Irmakçık.
<laughs>
Kız, kız. Öyle de sevmeler gibi.
Evet. Peki ne diyorsun arkadaşlarına?